İçgüdü olarak bulunan veyahut kafasının arkasındaki ülke yönetiminin belirleyici vasıflarını taşıyan bir ihtirastır. Ama bunun yanında bir de değerli vatandaşlarım medya basın vardır. Medya ve basın her zaman iktidar kim olmuşsa bazıları ilişkilerini kuvvetlendirerek varlığını ve iş dünyasını geliştirmeyi amaçlar. Çok kısa bir şey içerisinde iktidar limanına yanaşır. İktidar bunun farkına varmışsa onlarla iyi geçinir, amaçları doğrultusunda kullanır. Arkasından kendi medyasını kurmanın yolunu arar ve onu da oluşturur. O tamamen yandaş medyadır, öbürü yanaşan medyadır. Bir de baskı altına alarak tarafsız ve karakterli medyayı kendisine hizmet ettirebilecek bir yolu bulması gerekir. Bu halk arasında demokratik kuvvet olarak algılanır. Şimdi aziz Tokatlılar, buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Bir kişi var ki, bir kişi var ki gururlu, bir kişi var ki ihtiraslı, bir kişi varsa ben tek adamım, ben Türkiye'yi ve dünyayı, Orta Doğu'yu dahi yönetirim. Onun için posterleri Mısır'da, Gazze'de, Filistin'de, diğer ülkelerde dolaşıyor. Oradan propagandayla kendisine sultan diye tabirler kullandırıyor. Ama gözü Türkiye'de. İşte bu dört kuvvetle kendisinin güç alanını genişletirken Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu gücün ihtirasına, bu gücün kendisine vermiş olduğu bir takım imkanlar. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi biraz basın tarafından ayıp oluyor. Hep A K P A K P diyoruz ama diğer siyasi partiler de var. Bunlardan bir tanesine destek veriyoruz. Hadi ana muhalefet. Ama bir de Milliyetçi Hareket Partisi var. Ondan da biraz bahsetsek nasıl olur diyorlar. Hasbel kader bir yanılıyorlar. Bir gün bir Milliyetçi Hareket'le ilgili bir demeç veriyorlar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan hemen alo diyor.
Hatırlıyorsunuz. Bir de Alo Fatih çıktı. Alo der demez karşısındaki Fatih emrim olur diyor. Şimdi moda medyayı denetim altına almak için bir alo yeter. Şimdi tapeleri var, herkes dinliyor. Tapelerde bir Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasının dizisi başladı. Bu dizide ne Muhteşem Süleyman, ne Karadayı, ne başkaları. Hiçbirisi Recep Tayyip Erdoğan'ı geçemiyor. Değerli arkadaşlarım. Ve aklınca Milliyetçi Hareket Partisi'ni çağırıyor. Şimdi böyle bir durum karşısında eğer bu meydana uzaktan yakından teşrif etmiş, şereflendirmiş A K P'li kardeşim varsa onlarla beraber hangi partiden olursa olsun vatandaşlarıma bir soru soracağım. on dört Kasım iki bin iki tarihinden bu kadar geçen süre içerisinde A K P'ye üç dönemde destek aziz millet evlatları, bu desteğin karşılığı olarak arkasından çocuklarınıza iş güç bulabildiniz mi? Gelir seviyeniz artabildi mi? Buradaki vatandaşlarım hayır diyor. İşte milli iradenin gerçeği budur. Bunlar İstatistik Enstitüsü'nün televizyonlardaki besleme aydınlarla ifade edilmiyor. Ama olmuş, huzura, rahata kavuşmuş kardeşlerim varsa e onlara da biz bu yolları birlikte yürüyelim şarkısıyla Recep Tayyip Erdoğan'la yollarına devam edebilirler. Ama, ama bunu yaparken bir gerçeği daha koymak lazım. Bir A K P var ki sizler tarafından kurulmuş, sizlerin oyuyla başkanı ve onunla beraber politikaları uygulamaya konulan bakanlar ve mecliste milletvekilleri var. Şimdi aziz vatandaşlarım, A K P'ye oy vermiş, destek vermiş, iktidara taşımış ve bundan da kısa bir süre içerisinde caymamış. Ben bir yere söz verdim, sözümün arkasındayım demiş. Acaba işim düzelir, gelir seviyem artar, çolukları çocukları işe yerleştirir, arkasından baş göz eder, onları huzura kavuşturabilir miyim diye beklemiş de beklemiş. Diyelim ki Tokat'ta böyle bir kardeşim var, oğlunun adı da Bilal.
Bir de partinin genel başkanı var, başbakan var, onun da oğlunun adı Bilal. Şimdi A K P'liler bu iki Bilal'i karşı karşıya getirsinler, Tokat'taki Bilal'e sorsunlar. Kardeşim nasılsın? İşe girdin mi? Askerlik yaptın mı? İş bulabildin mi? Yuva kurabildin mi? Geçimin nasıl? Evin var mı? Araban var mı? Bunları sordukları zaman tek tek şey yok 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 demek. Peki bir de öbür Bilal'e sorarlarsa o da utanarak her şeye evet diyor. Çünkü gemicik var, villa var, prestij var, elli tane korumayla gidiyor, elli tanesiyle bir yerde oturuyor. Bir saltanat sürüyor. E bu Bilal'le bu Bilal eşit midir? O zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, işte Türkiye'nin gerçeği bu. Şimdi bir Bilal ki evinde bir milyar dolar var. Bunlar televizyonlarda ve gazetelerdeki ta- tapelerde geçiyor. Şimdi bunu dikkate alarak bir değerlendirme daha yapalım. Diyelim ki Türkiye'de nüfusumuz ne kadar? yetmiş altı milyon. Bu nüfusun ne kadarı yoksul? Yüzde elli dokuzu. Bu ne demek? kırk dört milyon demek. Peki bunların içerisinde şiddetli yoksulluğu sürekli yaşayan kim? Onlara ne denir? Onlara açlık sınırının altında kalan vatandaşlar. Bunlar ne kadar? on üç milyon. Açlık sınırını karşılayabilecek bir gelir seviyesine sahip olmama halidir. Yani gündelik çalışırsa eve ekmek götürüyor. Birisi bir şey verdiği zaman çocuklarıyla paylaşırken sağ olun diyor ve hayatını devam ettiriyor. Türkiye böyle. Bunların içerisinde bir büyük olay daha vardır ki o da işsizliktir. Türkiye'de şu an yüzde dokuz nokta yedi işsizimiz var. Bunların büyük bir kısmı genç işsiz ve toplam işsiz ise iki milyon yedi yüz kırk altı bin. Bu işsizlerin içerisinde en fazla inanıyorum ki Tokat şikayet.
Çünkü Tokat'ta işsizlik çok yaygın. İş bulunamadığı için göç çok yangın, yaygın. Nereye vardığınız vakit orada anne, baba, dede, nine kalmış. Yaştaki çocukların alayı gurbette. Tokat'ın diğer sorunları katılımında da düşme oluyor. Tokat bu şekliyle bu ülkenin bir ili ama esnafımız, <coughs> esnafımız aynı, çiftçimiz aynı, emeklimiz aynı. E bütün bunların hepsinin yaşandığı bir Türkiye'de görüntü nedir? Açlık, ahlaksızlık, adaletsizlik ve asayişsizlik. Hele hele asayişsizlik gittikçe yaygınlaşıyor. Büyük şehirlerde insanların can ve mal emniyeti kalmadı. Her gün cinayetlere, millete ve anlaşılıyor ki bu gele gele gerçeğe doğru ne zamana ulaştı artık netleşti. Şimdi aziz vatandaşlarım, on yedi Aralık iki bin on üç unutulmayacak bir gündür. Türkiye için AK Parti denen partinin yüz karasıdır. Milletimiz için ise bir kara gündür. on yedi Aralık iki bin on üç nedir? Devam eden, halkın arasında yavaş yavaş konuşulan, birbirleriyle mukayese ettiği zaman A K P iktidarı dönem fazlanan, bazı imkanlara kavuşan insanların bazı kamu ihaleleri, bazı imar yolsuzluk on iki tarihinde Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu oluşturduğu zaman orada en kıymetli savcılardan birisi olarak adledilen bir savcı kol, kolluk kuvvetlerine talimat veriyor. Diyor ki kırk bir kişi var. Bunların evlerine baskın yapılacak ve gerekli işlem başlatılacak. Bu baskın sonucunda aman ya Rabbi, hiç alışık olmadık karşılaşıyoruz. Çocuğumuza bir ayakkabı alsak, eve getirsek, oğlum işte okulu bitirdin veya bilmem ne oldun veyahut ayakkabın delindi, sana bir ayakkabı aldım dediği zaman hepimiz o çocukluktan geldik. İster varlıklı olalım, ister fukara olalım. Ayakkabı yatakta baş üstünde bir yerde durur, bir gün durur en az.
Değerli arkadaşlar, aklınıza gelir mi? İçinde ne olup ne olmadığını tekrar merak eder misiniz? Ama otuz yaşına geldikten sonra veya yirmi beş yaşına geldikten sonra veya bazı olaylara aklımız erdikten sonra ayakkabı kutusu çok cazip bir hal almış. İçine baktığınız vakit dört buçuk milyon dolar var. Bu nasıl iş? Bu dört buçuk milyon dolar kaç numara ayakkabıya sığar onu da bilemiyoruz. Türkiye'nin ortalamasında herkes eve gittiğinde ayakkabı numarasını bir gözden geçirsin. Zannediyorum en büyüğü kırk beş kırk altıdır. Daha büyükleri ancak Amerika'da olduğu söylenir. Ama bu milyon dolar nasıl sığıyor? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Dört tane bakan var. Dört tane bakanın evlerinde yedi tane kasa var. Bu kasalarla ilgili bir de para sayma makinesi var. Bu kasalarda da çok yüksek paralar olduğu söyleniyor. Hem Türk lirası hem de Avrupa eurosu veya dolar olarak. Bu şekilde insanlarımız şaşırıp kalmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş kardeşlerim, bu gelişmelere karşı nasıl bir ilgi duyuyorsunuz? Ne diyorsunuz? Haydi herkesle konuşmuyorsunuz ama siz kendi aranızda bunu nasıl sor yorumluyorsunuz? Ne diyorsunuz bu işlere? İran'dan yirmi dokuz yaşında bir uşak gelmiş. Ne üdüğü belirsiz. Ana yok, baba yok, tanıyan yok. Ama Türkiye'ye gelmiş, dört tane bakanın çocuğunu avcunun içine almış. Onlar aracılığıyla da dört tane bakanı kontrolünü almış. Altın kaçakçılığında bu uşak var. Türkiye'deki yolsuzluğun artmasında bu uşak var. Ve bunlar kırk bir kişi iş adamı. Biraz evvel söz ederken yine söyledim. Adalet ve Kalkınma Partisi bir tane televizyon biraz ekonomik zafiyet içerisinde el değiştirme ihtimali söz konusu oluyor. Hemen talimat geliyor. Bunu alın. Alacağız. Filanlardan filanlardan yüz milyon. Bu nasıl bir şeydir? Bu iş adamları kimlerdir? Bunlar istikrarlı iş adamlarıdır. Havuza girerlerse ıslanmazlar.
Havuzda su olsa cıbıl cıbıl olur bunlar. Ama su yerine yeşil havuz dolmuşsa ne olacak o zaman? Bizim yörüklerin koyun yününden yaptıkları döşekler gibi bir döşek olur orada. Önüne gelen yatar. Orada ıslanır mı adam? Bu ne hal aziz vatandaşlarım? Tam bu arada bir konuya daha dikkatinizi çekiyorum. Bunları anlatmak herhangi bir partiyi incitmek değil, herhangi bir partiyi karalamak değil, onlara oy vermiş kardeşlerimizi bir başka yönüyle kırmak değil. Ama bu gerçekleri anlatmaya çalışıyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan televizyonlarda azarlıyor da azarlıyor da sanki uşağı. O Cumhuriyet Başsavcısı veya o Cumhuriyet'in savcısıdır. Yarın onlar sana da lazım olacak. Değerli vatandaşlarım, peki bu yirmi beş Aralık'ta ne var? Yasin El-Kadı var. Amerika'ya kefil olduğu dostu. Usume Kutup var. Yasin El-Kadı'nın oğlu var. Bir de Bilal Erdoğan var. Zaten Recep Tayyip Erdoğan'ı çıldırtan burasıdır. Şimdi böyle bir durum karşısında Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yolsuzluk ve rüşvet halkın arasında konuşuluyor. Tapeler olarak yaygınlanıyor. Bir takım isimlerden bahsediliyor. Bunların ilk sorgulamasında kırk bir gün kırk bir kişi adliyeye gidiyor ve alayını kurtarmak için Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu harman gibi dağıtıyorsun. sekiz bin polisimizi yerinden ediyorsun. Savcıları kıyıyorsun. yirmi sekiz tane valinin altı tanesini merkeze, diğerlerinde yer değiştiriyorsun ve böyle bir telaşın içerisindesin. Bu sana yakışıyor mu Sayın Başbakan? Sayın Başbakan, senin burada yapacağın bir tek şey vardı. Sen bir inançlı insan olarak Türk siyasi hayatında yer buldun. Sana inançlı insanlar itimat etti, güven duydu, seni saydı. Adaletli ve Kalkınma Partili diye bir isim var, o isme de inandı. Ama sen buna saygı duymadın. Kendi nefsine ve kendine göre sıkıştığın yerleri aşmak için Türkiye'nin tüm değerleriyle oynadın. Halbuki sana düşen şey budur. Bak bugün tam seksen beş gün oldu aziz vatandaşlarım. seksen Herhangi bir meselesi konuşuluyor mu? Sabah kalkıyoruz yolsuzluk ve rüşvet, akşam yatıyoruz yolsuzluk ve rüşvet. Arada da Recep Tayyip Erdoğan'ın kaba siyasetle bir takım insanları kıran, inciten konuşmaları var. Kalkıyor diyor ki, bu diyor bana bir komplodur diyor. Arkasından gelişmeler oluyor. Bu diyor. Bunu yapanlar alçaklardır diyor. Bunu yapanlar diyor ihanet içindedirler. Bunu yapanlar okyanus ötesinde bir peşinde koşanlardır. Şudur budur diyor. Fakat bir tür partinin genel yolsuzluk ve rüşvet, oğlu Bilal'e de gel bir Kasımpaşalı bir delikanlı derdi sana. Ama şimdi ne hal? Değerli vatandaşlarım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu tapelerde ne varsa, bunların neresi montaj, neresi gerçek, devlet kurumlarına talimat vermeli ve bunu ortaya çıkarmalıdır. İki, Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu Adalet Bakanı'na bağlayarak yargıyı çürüten, yargıyı anlaşılmaz hale getiren bir davranıştan ve yargı mensuplarını tedirgin eden, onları tehdit eden yaklaşımlardan vazgeçip onları yargının önüne davaları vermek suretiyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri de dahil olmak üzere Sayın Başbakan'ın uyarmaları lazım. Sayın Başbakan'ın konuşmasını, üslubunu değiştirmeleri lazım. seksen beş günden beri tartışılan konulara son vermesini istemeleri lazım. Sayın Başbakan biraz evvel söylediğim gibi güç çılgınlığıyla ben tek adamım, her şeyi yaparım, ben ileride diktatörüm diyecek kadar kendisini kaybetmiş durumda. Hele bugünlerde Muş'ta, Ağrı'da, bugün de öğlen üzeri Bitlis'te yapmış olduğu konuşma, Aziz vatandaşlarım, gazetelerden tapeleri okuyorsunuz. Okuyun. Ne olduğunu doğru veya yanlış ileride görmek üzere hafızanızda tutun. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın son günlerdeki konuşmalarını da çok dikkatlice dinleyiniz. Çok kişiyi incitiyor, çok kişiyi kırıyor, çok kişiyi millete düşman ediyor, çok kişiyi kardeş kavgasına itiyor. Ajan provokatörlerle işbirliği yaparcasına Türkiye'yi tahrik ediyor. İşte Bitlis konuşmasını bugün dinleyin. Adalet ve Kalkınma Partililer, siz de dinleyin. Alayımız bu milletin evlatlarıyız. Alayımız bu ülkede yaşıyoruz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim diyelim. Bu gidişatta hayır yok. Bu gidişat felaket. Bu gidişat bir kardeş kavgasını mutlaka ortaya çıkartacak bir gafilliktir. Onun için dikkatli olalım aziz vatandaşlarım. Yolsuzluk ve rüşvet, yolsuzluk çürütür. Yolsuzluk ve rüşvet devleti çökertir. Yolsuzluk ve rüşvet kangren gibidir. Toplumun kesiminde varsa kesilir, atılır. Yolsuzluk ve rüşvet kanser gibidir. Gerekli tedbirler alınmazsa bütün vücuda yayılır. Her kesimi bundan etkilenir. Onun için yolsuzluk ve rüşvetle mücadeleyi sürdürmek hepimizin görevi olmalıdır. Bakınız Tunus, Bin Ali'nin sonu ne oldu? yirmi yedi yıldır iktidarda. En son eşiyle beraber yükte hafif ne varsa alarak kaçmak durumunda kaldılar. Mısır ne oldu? Hüsnü Mübarek yolsuzluk ve rüşvetten sorgulanarak müebbet. Ama Suriye'de ne oluyor? Suriye'de yüz otuz bin insanımız hayatını kaybetmiş. Müslüman insanlar. iki milyon terk etmiş. yedi yüz bini de Türkiye'ye gelmiş. Bütün bunlara baktığınız vakit yarın oradan Esad'ın nasıl gideceği de şüpheli. Ukrayna'ya bakın. on iki gün içerisinde yolsuzluk ve rüşvetten dolayı muhalefet biraz yüksek sesle konuşmaya başladı. Aynen Türkiye'deki gibi polis kuvvetleriyle muhalefet arasında çatışma oldu. Bu çatışmanın sonucunda bir gece seksen altı bastılar, ikametgahını bastılar ve Rusya zor güç kaçırdı.
Felaketler böyledir. Bunların önü, bunlar bizde de bunları yaşatmamak lazımdır. Hele hele bunlardan iki bin on dört yılını özerk yıl olarak ilan ediyorlar. Şimdi toplumda bazı kesimleri birbirine düşürecek bir takımlara geçiliyor. Bütün bunları dikkate aldığınız vakit toplum kızgın saçın üstündedir. Altına körükle bir takım kütükler serilip ateş kızgın saçın üstünde kimse kalamaz. Adalet ve Kalkınma Partisi de kalamaz. Recep Tayyip Erdoğan hiç kalamaz. Eğer ülkede bir felakete gidersek onun izini dahi bulamazsınız. Eser dahi kalmaz. Türkiye buna layık değildir. Kuvvetler ayrılığına sahibim. Halk benimle beraber. İşte mitingleri görüyorsun. O mitinglerin alayı montaj Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Diyorum. Tokat'tan montaj var mı? Amasya'dan gelen var mı? Samsun'dan gelen var mı? Başka ilçelerden, ilden gelen var mı? İşte Tokat aziz su gibi tertemiz maşallah. Onun için sizin çok önemli. Sizin iradeniz Tokat'ın iradesidir. Sizin iradeniz Recep Tayyip Erdoğan'a bir uyarı iradesi olarak tecelli etmelidir. Bu olursa Türkiye'yi kardeşçe yaşatabilme yoluna girebiliriz. O sebepten dolayı son cümle olarak Tokat Belediye Başkanı Erkan Bey'in soyadı gibi iki kat olacak Allah'ın izniyle Tokat. Zaten ilçelerinde değerli hizmetleriyle var olan belediye başkanlarımız güzel hizmetlerini sürekli kılacak. Allah'ın izniyle tekrar belediye başkanı olacak. Bu tam ezan okunurken sesleniyorum. Artık yeter Tokat, merkezi de bir kez bize ver. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.